Sıkıcı patateslerden sıkıldınız mı? O zaman bu nefis kremalı patates gratene bayılacaksınız. Öncelikle malzemelerimizi hazırlayalım. Patates, krema, süt, sarımsak, kaşar peyniri, tuz, karabiber ve tereyağı. Haydi başlayalım. Birinci adım, dört büyük patatesi soyup ince ince dilimliyoruz. Çok kolay değil mi? İkinci adım, bir yemek kaşığı tereyağını tencerede eritiyoruz. İki diş doğranmış sarımsağı ekleyip mis gibi kokana kadar kavuruyoruz. Şimdiden nefis kokmaya başladı bile. Üçüncü adım, bir su bardağı süt ve bir su bardağı kremayı tencereye döküyoruz. Tuz ve karabiberle tatlandırıp güzelce karıştırıyoruz. Dördüncü adım, patates dilimlerimizi yağlanmış bir fırın kabına diziyoruz. Kremalı karışımı patateslerin üzerine döküyoruz. Hepsi güzelce kaplansın. Beşinci adım, üzerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz. yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika, üzeri kızarana ve köpürene kadar pişiriyoruz. İşte bu kadar. Patates grateniniz altın rengi ve çıtır çıtır olduğunda sıcak servis etmeye hazır. Daha fazla lezzetli tarif için abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.